Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Ben Canberk. Bugün Until Dawn'la devam ediyoruz. Ee, yeni bölümüyle karşınızdayız. Heyecanlı bir şekilde devam ediyoruz. Yorumlarda bir arkadaş şey demişti, Mike'ı çok seveceksiniz diye. Sevmeye başladım zaten. Söyledim onu da. Geçen oyunda görmüşsünüzdür zaten. Ama daha kendini affettiremedi. Daha henüz kendini affettiremedi, ettirecek. Hadi bakalım. Bu arada yorumlarda Allah rızası için spoiler vermeyin ya. Evet, en son Sam'le duştan çıkmıştık. Hmm. Tatlım, korktun mu sen? Niye çıktın? Kıyafetlerin yoktu. Kıyafetlerimiz yoktu. Evet, biri kıyafetlerimizi almıştı. O ne ya şu parlayan şey?
Josh? Chris? Josh?
Çorabımız mı var sadece? E tabi sadece çorap olunca onu da giymek istemedi hatun haliyle. Ortalık bayağı karıştı. Sam'in daha hiçbir şeyden haberi yok. Sam'in daha hiçbir şeyden haberi yok. Evde en son Chris'e saldırmışlardı hatırlarsanız, Ashley ile Chris'e. Josh'ı da kaçırmışlardı. Sonra biz karar verememiştik. Makina Josh'ı öldürmüştü. Öyle şeylerle bana gelme, ben korkmam o saat seslerine, haberin olsun. Oyun. Oyun atarım büyük.
Chris? Mike? Emily? This is Chris? Really getting out of hand, okay? It was all Mike, Emily? Funny, haha. Look at Sam This is really getting out of hand, okay? It was all very funny, haha. Look at Sam walking around in a towel, but now I just really want this to be over, all right?
<coughs> Ah yavrum, ah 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 kızım. Senin daha hiçbir şeyden haberin yok ya. Yazıktır, günahtır.
You had enough?
Ben seni seviyorum zaten, sıkıntı yok. Mike, Emily, Sam bir de eee, Hannah.
Can I have my clothes back now, or am I supposed to hang out in a towel for the rest of the weekend?
Valla böyle takılsan işimize gelmez de değil hani.
Can I have my clothes back now, or am I supposed to hang out in a towel for the rest of the weekend? Towel it is then.
Oğlum
Trying to freak me out, guess what? Succeeded.
oralarda bir şey var mı? Yok.
Trying to freak me out, guess what? You succeeded.
O maskeli bir tane eleman vardı işte, bu Chris'le Ashley'i dövüp kaçıran, büyük bir ihtimal aynı şeyi Josh'a da yapan eleman. Evi o evde o mumları bu şekilde bu hale getirmişti en son. Şuradan bir aşağı daha gidiş var. Abi bir de balonlarla bana yol göstermişler falan ya. Aman huzurumuz kaçmasın. Fener bulduk.
Arkanda! Gitme kızım oraya. Ay ay ay, yakalayacak şimdi kızı.
Guys, come on. Oh, I'm done with this. I really don't appreciate Hey, guys, come on.
Aha.
Oh, I'm done with this. I really don't appreciate the silent treatment here.
O arkada oynayan şey ne ya?
Hello, Samantha. I don't think you'll have much luck by looking for me. I don't think you'll have much luck by looking, Samantha. You're only going to see what I want you to see. And I have quite a lot to show you.
Açtık.
What is going on?
Open your eyes.
Oh my God.
She's quite beautiful, isn't she? A beautiful bathing bird. Do you think she has any idea what lies ahead?
What is she
Do you think these were the last happy moments of this creature's life?
showing this to me?
Why are you watching?
Josh!
How does it make you feel?
Lan Samantha'ya yapmayın böyle şeyler ya.
Oh my God, what did you do?
I'm going to give you ten seconds. Nine, eight,
No, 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 no!
seven.
Please, no!
Sam. Sam?
Aa bir dakika, bu Hannah'ya tuzak kurdukları oda.
Shit!
Zıpla zıpla. Kızım nereye gidiyorsun ya? Koşmaya devam. Nereye koşuyorsak. Baba topallıyor falan o, o herif. Galiba yakalandı Sam de.
No handle?
Aa! Nereye geldik lan? Oğlum Samantha'yı kaçırttırma ya. Yazık lan. Aman. Aman dikkat et.
Vay, seviyordum da kızı yani, yazık oldu. Polis yok mu polis? Koşmaya devam. Abi.
So sorry.
Geriye galiba kim kaldı geriye? Değil de heyecan verici falan.
Now, that was exciting, wasn't it? Well done! The game seems to be going very well. Yes, all the good work you did exploring the source of your fear. And you've just gone and used it for ill.
<clears throat>
Mm-hmm. Your overwhelming failure.
Yine bir şeyler geveliyor ama.
You have turned it against these people you so desperately want to torment.
Ne o? Ha, şeyli fotoğraf, tamam.
Has it been worth it?
Oh! Ne oluyor lan? Al doktoru ya, al doktoru. Samantha'yı niye alıyorsun? Al doktoru işte.
Stop it! You can't do this!
What are you talking about?
There's a maniac!
Oh my god, we gotta get out of here.
I don't understand what happened.
There's a maniac!
No, this is insane. We need to go get some help. Hello?
Looking for me.
Guys?
Hello, Samantha. Looking for me?
We should look for the others.
Mike and Jess are off sixty-nining each other, and who knows where Sam is.
I think she's in the lodge.
Why are we still talking about this? Let's go!
Hey, look!
Ha, en son böyle bir şey olmuştu, doğru.
Matt, what is that?
I don't know.
İntikam.
Matt, what are you gonna do?
Delikanlı çocuk korkar mı be?
What are you gonna do?
Stay calm. Relax. They're just deer. They just want to check us out is all.
No, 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 Matt. They're gonna hurt us.
Bak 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 nasıl korkusuzca ilerliyor. Helal sana be. Yalnız o boynuzlardan biri denk gelirse neyse. O boynuzlardan biri denk gelirse geçmiş olsun. Oo, ne yapayım? Delikanlıya bak.
Matt, please, you're killing them.
Ben niye saldırdım ki onlara? <laughs>
Matt!
You get back!
Allah! Benim yüzümden öldü çocuk ya. Ulan yine beceremedik, öldü çocuk var ya. Delikanlıyı da öldürdük. S- Sabaha kadar canlı kimse kalacak mı artık merak ediyorum valla.
Matt!
Abi bir şey çekiyor onu.
No! Oh, no! Oh my God. What did I do?
Ulan çocuğu da öldürttürdük var ya. Bu gidişle sabaha kadar oynayamayacağız. Neyse. Emily de yalnız kaldı. Hak ediyordu bu hatun da yalnız kalmayı, neyse. O çocuk ölmeyi hak etmiyordu. Benim yüzümden öldü vallahi ya. Üzüldüm vallahi üzüldüm. Bu gidişle kimseyi kurtaramayacağız biz buradan. Maden girişi mi o? Yok, radyo kulesi. Fotosel, fotosel bir şey değil. Tuvaletlerde olur ya, o çalıştı.
Ulan zenci çocuğu da öldürttürdük ya. Ben orada niye hayvanlara saldırdım ki? Ne gerek vardı? Benim hatam, özür dilerim. Ha, otuz saniye önce sevgilin ölmüş, yaptıklarına bak ya. İnsan ağlar falan, üzülür. Bir de bunu kuleden aşağı fırlatsın.
It's fucking freezing.
Çık çık bitmedi kule ya. Ya saklanmak için mantıklı bir yer. Tabii biri aşağıdan aleve vermezse kuleyi.
All right, all right, let's go.
Ha, biri aşağı aleve verirse geçmiş olsun.
Power. So, no power. On.
Jeneratör falan vardır burada ya kulede.
On. Great, no power. Gotta be a switch or something around here.
Hannah'nın ölümünün şeyi.
Ah, sorry, Hannah. You're still missing.
Sonrasında palto giydirdi. Ablasının paltosunu giyiyordu. Onun arkasına falan bir şey yazıyor mu acaba? Yok, tutturmuyor. Yazsa tutturur herhalde. Şu kapıda ne var bakalım?
Şu ne? Ha bak, elektrik panosunu bulduk.
All right, well, that's something.
Direkt radyoya, direkt radyoya.
Hello?
Ranger Service for Blackwood County. Over.
Hello? Anyone there?
Direkt nerede olduğunu söylesene gerizekalı kız.
Please say something if you're out there, please. We need help. Over, over. We need help. Shit.
Hello?
Oh my god. Thank God. We need help, please.
Hello, is someone trying to contact us? This is the
Nerede olduğumuzu söyle.
county. I'm not getting your signal very well. Please speak slowly and clearly.
Yavaşça, sakince.
Please, please help. Oh my god, we're stuck on Blackwood Mountain and there's a maniac.
If you can hear this, please repeat your message as I'm unable to understand what you are saying.
We need help, please.
Over.
Uysalca.
Can you please identify yourself? Over.
My name is Emily. Oh my god, okay. This is... My name is Emily. Hello?
You're not coming through clearly. Please repeat. Over.
Evet, evet, evet. Mantıklı olan bu.
We're on Blackwood Mountain by the ski lodge. There's a killer and he's after us and he's already killed one of our friends. Oh god, please help.
O manyağımız geliyor. Oranın üstüne bir şey koymamız lazım. Ne fırtınası dinmesi ya? Öldürülüyoruz burada, canımıza kastediliyor.
Please do not leave your position. We will send
Abi ne fırtınasından bahsediyorsun? Ekip yolla buraya.
has subsided. Over.
What?
Ne şafaktan önce ölme...
Dawn?
Until Dawn, ha oyunun adını da söyle tabi.
Not until dawn.
Üzerine bir şey devir, koş.
Oh my god, he's here! He's coming!
Ya o tenekeyi menekeyi devir üzerine.
O halat var orada. Elektriğimizi kestiler. Elektriksiz dayanırız. Sadece üzerine bir şey devirmemiz gerekiyor Emily. Hadi korkma kızım. Abi demiştim ya abi. Yakmadılar da devirdiler. Bir de yandı da burası. Oğlum manyak mısınız siz? Tırman kızım. Tırman hadi. Oy oy bu da gitti. E kim kaldı geriye? Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Herkes ölüyor. Chris Ashley, Mike.
I don't know. I didn't.
Üç kişi kaldı.
She wasn't up there?
I don't know. I didn't see her. She must have come down here.
I haven't seen her either.
Şu an Reji'ye dönüyorum. Mehmet Ali Bey kaç dakika olduk?
That just happened.
Damn it, what is going on around here?
Yirmi bir dakika. Yirmi bir.
yirmi bir dakika olmuş. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir bölümü. Açıkçası herkes ölüyor. Benim yüzümden zenci çocuk öldü. Ee, diğer kız öldü. Herkes ölüyor. Ee, Ashley kaldı, Chris kaldı, Mike kaldı. Bu üçlü kaldı. Geri kalan herkes öldü şu an. Ee, bir şey isterseniz, bir fikriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın.